Burası Caf Galaksi. Öğrenci hayatının kalbi. Havanın içine ucuz mu ucuz kahvenin kokusu karışmış, etrafta da tutkulu, entelektüel tartışmalar dönüyor. Hani o çok önemli konular. Mesela bir binanın tasarımı sorunlu mu, yoksa beton plakalar gizliden gizliye hayat tercihlerimizi mi yargılıyor? İşte böyle derin muhabbetler. Tabii, yarı bayat bir sandviç yerken ve bu hafta dört saatten fazla uyuduğunu rol yaparken yapılabiliyor ancak. Ve işte geldik bana. Emre Baklatsi. Geleceğin vizyoner mimarı ama şimdilik kalabalık odalarda tek başına oturma şampiyonu. Hoş geldiniz kişisel sergime, köşedeki anksiyete, üç perdede trajedi ve bedava yedek parça. İşte mimarın dosyası. Meşhur mu meşhur? Evrenin sırlarını saklıyor. Ya da benim durumumda, son kırk beş dakikadır beni sessizce yargılayan kocaman bir boş sayfa. Kalemim havada asılı duruyor, hırsım ortada ama beynim milyonlarca kilometre uzakta. Ne taşıyıcı sistem, ne geometrik formlar. Hayır. O bambaşka bir yerde. Ve işte dostlarım, hayatımın itinayla planlanmış yıkımının resmen başladığı sahne tam burası. Ve tam karşı sırada, dikkatimi dağıtan sebep vardı. Zeynep. Arkadaşının söylediğine güldü ve o an sadece saçları güneşi yakalamıyordu, resmen onu esir alıyor, sıkı bir şekilde konuşturuyor ve kendi adına çalıştırıyordu. Öyle bir çekim gücü vardı ki, bir varlık, bir aura. Yüzünde ışık yoktu sadece, bizzat ışık üretiyordu. Kendi kendine yeten yenilenebilir enerji kaynağı gibi. elli metre çapında herkesi büyüleyen insan neon çubuğu. Benim için mi? Sadece güzel değildi. Parlıyordu. Dokunulmazdı. Öyle bir kürsüye oturtulmuştu ki, eminim posta kodu cennet, ikinci kattı. Ve en acı kısmı. Benim varlığımdan tamamen habersizdi. Onun radarında ben, hafif cereyan ile kantinden gelen garip koku arasında bir yerdeydim. Ve ben de bu durumda özgüveni tam bir delikanlının yapacağı şeyi yaptım, kendimi acımasızca değerlendirdim. Aşağıya baktım ve gerçekle yüzleştim. Kanıtlar çok netti, gizemli bir hikayesi olabilecek lekesiyle solmuş bir tişört, Capri rolüne seçilmek için deneme yapan kadar dar bir kot pantolon ve o kadar yıpranmış spor ayakkabılar ki tabanları koruma sağlamaktan çok zemine fısıldıyordu. Resmen yer diye mırıldanıyorlardı. Ve beynimde tek, pırıl pırıl, Pulitzer ödüllük bir düşünce belirdi.
Akıl sağlığı yerinde olan, gözleri normal çalışan hangi kız bu tişört fazlalığı ve umutsuzluk yığını içinde cazip bir şey görebilir ki? Tabii ki tekrar Zeynep'e baktım, o ışık saçan güneş tanrıçasına ve bir anda koltuğunda sönmüş balon gibi büzüldüm. Radara yakalanmamak için tam kamuflaja geçtim. Resmen sınıfta hoca soru sorarken göz temasından kaçan öğrenci moduna girdim. Birden kendi kendime acıma halüsinasyonum bölündü. Bir ses araya girdi. Sanki yurtta arkadaşım kapıyı çalıp çay demledim, geliyorsun dedi.
Emre, iyi misin? Yoksa yine kafanda senaryo mu yazıyorsun?
Resmen yerimden fırlıyordum. Ahmet'ti bu, koca sınıfta varlığımı hatırlayan üç kişiden biri. Büyük ihtimalle bana acıyordu. Evet, dedim yarı boğuk bir sesle, o meşhur taktiği yaparak, sandviçimi var gücümle yerken sanki çok meşgulmüşüm gibi davranıp, aslında gözlerimi Zeynep'e yapıştırmıştım. Tabii Ahmet boş durur mu? Bakışlarımı yakaladı, sonra da bana, ben seni çözdüm der gibi şeytanca sırıttı.
Yine Zeynep ha? Hep ona bakıyorsun sen. Sanki ders kitaplarında gizli formül varmış gibi.
Bir anda itfaiye musluğu kırmızısına döndüm. Ben bakmıyorum diye patladım. Öyle bariz bir yalandı ki, abartı dalında Oscar ödülünü hak ediyordu. Yanımda konfeti patlatsalar tam olurdu.
Tabii tabii. Sen nasıl istersen. Hatta inanırsam Nobel Barış Ödülü de senin.
Ahmet o sinir bozucu kıkırdamasını attı ve kalktı gidecekti. Ama çıkmadan önce, tabii ki son iğnesini de batırmadan duramadı. Adam sanki alay dersi veriyor, ben de gönüllü denekmişim gibi.
Hadi kolay gelsin. Çünkü o, Mehmet tipinden hoşlanıyor. Tavana eli değen kadar uzun, banka hesabı da tavana vurmuş kadar dolu. Yani biz fakir kısa boylular için hiç umut yok dostum.
Ahmet'in sözleri canımı fena acıttı ama belli etmemeye çalıştım. İçimde mi? Alev aldı resmen. Direkt kalbimden gol. Zeynep'i bana imkansız kılan sadece basketbol yıldızı Mehmet'in dev gölgesi değildi. Asıl problem benim tüm hayatımdı. Babam bu babalık işinin kendisine göre olmadığını düşünüp, ben daha dört yaşındayken ben bu oyundan çıkıyorum dedi. Hani Monopoly oynarken piyonunu masadan fırlatıp gidenler vardır ya, işte o mod.
Mimarlık okumak pahalı iş, alet, boya, malzeme alıyorum, sanki tek başıma Aizanoi'deki Zeus tapınağını inşa ediyorum. Annem faturaları ödeyebilmek için haftada milyon saat çalışıyor, ben de her kuruşu savaşta görev yapan general gibi dağıtıyorum. Küçük lüksler mi? Unut gitsin. Başkaları gömlek, deri ceket, gitar alıyor. Benim payıma düşen dişleri parlatan diş macunu. Evet, işte bu bizim rüya hayatımız. Yani, daha doğrusu başkasının rüyası. Ve sonra Zeynep birden kalktı ve grubunu arkada bırakıp yürüyüp gitti. Sarı saçları güneşte öyle parladı ki, sanki şampuan reklamında başrol oynuyordu. Bana bakmadı bile. Ki haklıydı. Çünkü ben çoktan duvarla bütünleşmiştim. Dekorun bir parçası olmuştum. Onu uzaklaşırken izledim ve göğsümde garip bir sıkışma hissettim. Biliyor musunuz? Bu bildiğiniz klasik bir kokteyl, yüzde elli saf özlem, yüzde elli de yemekhane tostundan gelen mide ekşimesi. Muhtemelen adımı bile bilmiyordur ya da daha kötüsü, biliyordur ama şöyle, köşedeki çocuk. Ama sonra, oldu işte. Saf, katkısız ve tamamen hayal ürünü bir dahilik anı. Hani sınavda yanlışlıkla doğru şıkkı işaretleyip, ben dehayım dersin ya, işte tam o seviyede. Geçen cumartesi, Stingers konserindeydik. Zeynep sadece güzel değildi. Parlıyordu adeta. Ve bu, hiçbir biceps sayesinde değildi. Gitaristin solo kısmı başlayınca onun enerjisi bir anda değişti. Bingo! Onun zayıf noktası, özgüven ya da karın kasları falan değildi. O gitaristlere takılmıştı. Tabii ki öyleydi. Gözüm dosyama kaydı. Hemen açtım ve işte oradaydı. Parlak broşürün ortasında bana bakıyordu, kıpkırmızı bir elektro gitar. Aynı model, komşumuz Mehmet'in elindeki gitarın ta kendisi. Mehmet'i biliyorsunuz değil mi? Basketbol takımının tartışmasız yıldızı. Sırf sınıfa girmesiyle çiçeklerin açtığına yemin edebilirim. İşte o Mehmet. Ve kafamda bir plan şekillenmeye başladı. Hem de korkunç, şeytani, resmen şeytanın staj defterinden çıkmış bir plan. Ne ters gidebilir ki? Çünkü işte gizli silahım, bu trajikomik hikayedeki sürpriz, yıllardır babamın bıraktığı eski akustik gitarla gizlice pratik yapıyorum.
Evet, yanlış duymadınız. Beni terk edip gittiğinde geride bıraktığı tek şey. Bu sadece bir müzik aleti değil. Telleri olan duygusal bir eşya. Benim terapistim, sırdaşım, kendimi gerçekten adadığım tek şey. Şu anki haliyle öfke krizlerimden damlayan gözyaşlarıyla aşınmış gibi duruyor. Bizim ilişki bayağı karmaşık. Yani sorun çözüldü, değil mi? Gizli kahraman gitaristim ben. Yanlış. Hiç de çözülmedi. Çünkü kullandığım o duygusal destek gitarı resmen taş devrinden kalma. Benim bu elektro gitara ihtiyacım var. Parlak, kıpkırmızı, umut feneri. Ama böyle gitarlar para istiyor. Hem de benim tüm gardırobumdan daha fazla. Ben de çaresiz bir insanın yapacağı şeyi yaptım, cüzdanımı masaya boşalttım. Manzara yürek burkucuydu. Birkaç buruşturulmuş banknot, savaştan çıkmış gibi duran bozuk paralar ve kantinden kahve, tost için yemek fişi ki normalde almam zaten. Hesabı yaptım, tam yarısı vardı. Yarı. Gerçek hayatta Free-to-Play mobil oyun moduna geçmiştim. Ki seçenek, dört yüz saat grind yapmak ya da direkt pay to win basmak. Çözüm bana öyle yumuşak bir tokat gibi çarptı, ayak işi. Mahallenin en çaresiz iş adamı olacaktım. Emre'nin şüpheli hizmetler bürosu. Köpeğiniz mi gezdirilecek? Gezdiririm ama evcil hayvan zevkinizi fena halde yargılarım. Alışverişiniz mi taşınacak? Benim adamım ama yolda bir iki üzüm eksik çıkarsa şaşırmayın. Bahçeniz mi temizlenecek? Harika, yaprak üfleme makinesinden dayak yemek kadar rahatlatıcı ne olabilir ki? Ejderha savaşı gibi resmen. Ha yaramaz çocuğunuzu bırakacak yer mi arıyorsunuz? Sıkıntı yok, tuvaleti kullanmayı biliyorsa. En kötü ihtimal gazete sereriz, ülke olarak alışkınız. Birkaç haftada ya da kayıp piyango bileti bulma gibi gizli yeteneğimi keşfedersem daha da erken, parayı toparlayabilirdim. Hayal yaşıyordu. Evet, yoğun bakımdaydı ama kalp atışı vardı. Çünkü dürüst olalım, Zeynep sadece bir kız değildi. O bir süpernova. Parlayan, manyetik, tamamen dokunulmaz. Benim basit bir merhabam hiçbir işe yaramazdı. Sivrisineğin kasırgaya fısıldaması gibi olurdu, affedersiniz hanımefendi, biraz fazla rüzgarlısınız. Cesur bir şey yapmalıydım. Öyle bir hamle ki, beni Emre, duvar kağıdı, ından Emre, baş harfi büyük, E yükseltsin.
Öyle bir plot twist ki, beni arka plandan alıp ön plana fırlatsın. Görünmez adamdan unutulmaz adama dönüşmeliydim. Ya da ne bileyim. Acayip havalı gitarı olan garip çocuk. Onu da kabul ederdim. Hatta unvanım şöyle olsa bile razıyım, biraz çaresiz kokuyor ama kötü bir solo çalıyor. Başlangıçtır sonuçta. Plan hazırdı. Korkunçtu. Harikaydı. Resmen cehennemle cennet arasında bir iş. Muhteşem bir fiyasko olacağı kesindi. Ne ters gidebilir ki? Spoiler, her şey. Gerçekten her şey.